Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün BTS'in Life Goes On Intro artı Butter şarkısının direkt Golden Disc'te performans halini izleyeceğiz. Bayağıdır piyasada yoklar biliyorsunuz. Ve bunun şerefine direkt başlamak istiyorum. <laughs> Daha fazla BTS'le ilgili de video istiyorsanız abi video beğenip yorumlarla bunu belirtmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olursanız beni sevindirirsiniz. Let's go geçelim. Biraz da hastalığım devam ediyor. 15 gündür hastayım arkadaşlar.
Yeah. Yeah.
Finally, we met each other.
Yes.
Yes. Neredesiniz lan?
Life goes on.
Yes.
Hey, hey.
자,
Life goes on.
자, 볼까요?
<laughs>
Life goes on.
Ne yaşamış ya böyle? Aile içi şeyler atmış yani. <laughs> Ooo, look'a bak. Rahatlar ya. Aman. <laughs> Rahatlar ha. Fazla rahat değiller mi? Son zamanlarda Jimin'in saçına tek düşen ben miyim aga? <laughs> V'ye bak nasıl bakıyor. <laughs>
것 같아. 흠뻑 젖어버렸네. 아직도 멈추진 않아.
Anamın bu videoda bu performansta enerjisini bir farklı gördüm ha. Çok fazla lan. Canlı mı lan? Canlı söylüyorlar baya baya. <laughs> Çok tatlılar. Bir yukarıyı da göstereydiniz ne oluyor ne bitiyor bir göreydik. Çok iyi lan. Nasıl eforsuz söylüyorlar ha. Jin'e bak. İyi. <laughs> Nasıl bakıyor? Niye lan kızım? <laughs> Hallere bak. Oğlum benim burnu niye kırmızı gözüküyor lan? <laughs> Işıktan herhalde. Ama yalnız <laughs> Yoongi de şey gibi hali yok mu bu arada ya? Tam bir batıların böyle ne bileyim tam bir batılı gibi duruyor şu an yani. Stilinden, saçından, renginden falan dolayı. <laughs> Saçları kısa bu arada daha çok yakışıyormuş J-Hope'a. Şimdi bir kere daha emin oldum yani. <laughs> Ay bir. <laughs> Yeah, life goes on. Vay vay. Yeterince insan var ha. Fena değil. Acaba ödül törenlerine falan gitmek ne kadar para? Veya kimler falan gidebiliyor ne bileyim. Bunun muhtemelen kontenjana falan kısıttır galiba. Covid'den dolayı falan sanırım. Yeah yeah yeah. <laughs> Arama bak. Ne oldu lan? Ha, bir anda geçiş oldu ha. Uy, okey. Severiz. <laughs> Cine bak. Peki. Biraz eski havalar yansıtmış bu arada introsu. <laughs> Çok rahatlar la. Hiç kasmıyorlar kendileri. Çok hoşuma gitti bu arada bu durum. Be. I like the moonlight, baby. <laughs> Fena. <laughs> Uy, C baba. Abi. <laughs> Fazla neşeliler ha. <laughs> Arkada ne oluyor lan? Arka tarafı anlamış değilim bu arada. Arkada random takılar galiba aynen. Enstrümancılar herhalde şey yapıyor. Dans falan yapıyor galiba. Ay. Ne coştu ha baya baya. Ay.
Kameranın sarsılmasını falan bayağı beğendim bu arada. Performans da bayağı güzel yansıtmışlar. Çok samimi... Ay! Çok samimi açı değil mi bu arada kamera? En başında Life Goes On'da da öyleydi. Bayağı <laughs> bayağı yakın yani. Bildiğim bu samimiyet falan fazla yani. Ama hoş gözüküyor tabii. Farklı olmuş yani. Fark hissettirmesi böyle durumlarda bazen iyi olabiliyor. Güzel çıktı. Yiyor lan. <laughs> Oh my god. Vay. Ekstra büyük öyle. Fazla güçlü, fazla güçlü. <laughs> Bence de. Ben de etkilendim kanka. Wow. Neyse abi, videonun sonu diyelim. Daha fazla dediğim gibi hani Golden Disc'le veya BTS'le ilgili video istiyorsanız video beğenip yorumlarla bunu belirtmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olursanız beni sevindirirsiniz. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.